Buradalar mı?
Özellikle büyük vidalarda, somunlarla, cıvatalarla, bijonlarla çalışıyorsanız bu elinizin altında hayat kurtaran bir ürün olabilir.
Dilaver İnce, Hikmet Öztürk geldi. Dilaver İnce, Murat Çalışkan, Okan Karaduman.
yirmi bir voltluk on pilli bir bataryası var. yirmi bir voltluk on pilli bir bataryası var. Kısa sürede şarj oluyor.
Dilaver İnce, Hikmet Öztürk, Murat Çalışkan, Okan Karaduman.
Kutusundan çıkan şarj aletiyle beraber ve uzun süreler kullanabiliyorsunuz.
Murat Çalışkan.
Şimdi burada makineleri ben tek tek gösteriyorum ama bunun setinin içinde şu başlıklardan vidalama uçları, şarj aleti ve başka pek çok aksesuar var.
Murat abi, geç abi. Ve geldiler.
Delme uçları da var. Burası çok yoğun bir etkinlik olduğu için arada e, aramızdan e, ziyaretçiler geçebiliyor. Artık <laughs> o konuda da yapacak bir şeyimiz yok. Bunu da yüzde yirmi indirimle satın alabilirsiniz. Şu e, metal aksamı özellikle göstermek istiyorum. Bakın içindeki darbe mekanizması da tamamen metalden. Burasında aydınlatması var. Bataryası kaliteli.
Bilal, beni dinleyin.
Setin içinde iki tane var bundan.
Vida yere düşerse alıyorsun tekrar.
Şu bataryadan hemen çıkarayım.
Ona göre devam ediyoruz.
İki tane var.
Kafayı vurmayacaksın.
Buradan şarj durumunu kendi üzerinden de görebiliyorsunuz bataryanın.
Tamam mıyız?
Çok kullanışlı. <laughs> Bu da bağı bahçesi, şöminesi, sobası olanlar için, odun kesenler, ağaç kesenler, budama yapanlar için bir budama testeresi.
Hazır. üç, iki, bir, başla.
Bunu bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Ayrıca bir makine olarak on pilli yirmi bir voltluk bir bataryası var. yirmi santimetre pala uzunluğu var. Buradan palayı, zinciri kolayca ayarlayabiliyorsunuz, sıkılaştırabiliyorsunuz. Otomatik yağlama mekanizması var.
Murat Çalışkan, Okan Karaduman.
Buradan yağını koyduğunuzda uzun çalışmalarda zincir yağlandığı için normal klasik bir benzinli testerede olduğu gibi, zincir testerede olduğu gibi zorlanmadan çalışmaya devam ediyor.
Arkasından da Eyüp Dere, Mustafa Önal gelecek. Eyüp Dere, Mustafa Önal. Buradalarsa gelsinler, hazırlansınlar. Eyüp Dere, Mustafa Önal,
Burada bir el koruması var, ne olur ne olmaz diye. Elinize herhangi bir şey olmasın diye.
Serdar Akbudak, Aykut Armutlu.
Burada üstünde bir koruması var.
Girsinler sahneye.
Kendi hareket ediyor. Ve ilginç özelliklerinden biri de
üç, iki, bir, başla.
şöyle, bu batarya bitmiş ama başka bir tane takacağım, çok pardon. Şuradan pil seviyesini görebileceğiniz bir dijital ekranı var. Bakayım ekranda görünüyor mu? Görünüyor. Burada çalışırken pil durumunu görebiliyorsunuz.
Eyüp Dere, Mustafa Önal, Serdar Akbudak, Aykut Armutlu.
Buradan yağ haznesinin durumunu görebiliyorsunuz.
Bilemesi nasıl olur diyenler oldu.
Bilemesi, bunun mu bilemesi? Bu şöyle göstereyim. Normal klasik testere zincirleri var üzerinde. Testere zincirlerinden var. Uygun bir eğe ile bunu bileyebiliyorsunuz. Normal bütün e, zincirleri bileyebildiğiniz gibi.
Taş, Cihan Taş, Taş sülalesi. Onlar da gelsin arkaya.
Bunun yanında şeyi var mı abi? E'si çıkıyor mu çantadan? E'ye var mı çantada bileme için? Yok galiba.
Yani bile bazılarında çıkıyor.
Var mıydı? Ba- bazı ürünlerde var ama dediğim gibi bunu yaklaşık işte beş milimetrelik bir E ile bileyebilirsiniz.
Hazır. üç. Sen geç kenara. üç, iki, bir, başla.
Anılcan Bey, bunun fiyatı ne kadar?
Yani şu an fiyatlar sepette indirim olduğundan dolayı e, farklı.
Spesifik bir şey söyleyemiyorum diyorsunuz.
Evet.
dört yetmiş altı. Çok iyi.
Gerçekten ama uygun fiyatlı.
Bravo.
Bayağı iddialı fiyatlar Koçtaş sitesinde yani şu an.
Yelekler, gözlükler sizin, aşağı alayım. Aşağı. Onlar senin hediye.
Fiyatları çok iddialı. Bu makineleri ben daha önce e, test videolarında kullandım.
Yelekler, gözlükler hediye. Sizde kalacak.
Bunda gerçekten pala çapında bir ağacı, odunu, kuru ya da yaş fark etmeksizin kolaylıkla kesebiliyorsunuz. Yorulmuyor. Testereyle, el testeresiyle yarım saat, on dakika, dakikalar sürecek bir işi saniyeler içinde halledebiliyorsunuz. Büyük kolaylık. Assur'un budama makasları da var. Onları da masaya almadık ama arkada çeşitli örneklerini görebilirsiniz. Budama makasları da son derece iş gören şeyler.
Hazır. üç, iki, bir, başla.
Tek bir tetik hareketiyle en kalın e, dalları bile kolayca budayabiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz. Şimdi şurada son dönemin çok popüler bir ürünü var. Bunu göstermek istiyorum sizlere.
Gidebilirsiniz arkadaşlar. Direkt aşağı. Vidalamayı bitirenler aşağıya direkt gidiyor.
Bu bir basınçlı yıkama makinesi. Şimdi çantasının içinde hortumu, yıkama uçları, pek çok aksesuarı var. Buradan hortumu bağlıyorsunuz. Kendi hortumu geliyor ve hortumu da şuradan göstereyim. Hortumunu herhangi bir su kabının içine bırakıyorsunuz. Tetiğe bastığınızda suyu kendi çekiyor ve burada basınçlandırıp nozuldan püskürtüyor.
Abdülkadir Yıldız, Murat Çakır, Halil Çelebi, İsmail Olgun sahneye.
Şu an mesela bunun ucunda şöyle göstereyim. Köpük püskürtme başlığı var. Bunun içine deterjan koyuyorsunuz. Biraz da su koyuyorsunuz. Tetiğe bastığınızda yık-, araba yıkayacaksınız. Mesela diyelim arabanızı saniyeler içinde köpükle kaplayabiliyorsunuz bu şekilde. Şu dijital ekranını göstermek istiyorum sizlere bir yandan. Burada bir dijital ekranı var. Buradan mod seçebiliyorsunuz. Bu yıkama modu, bu sulama modu, bu da güçlü, en güçlü modu bu. E, bataryasının durumuna göre buradan mod seçip kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size.
Size su akışını da buradan gösteriyor. Eğer kabınızda su kalmadıysa, deposunda su kalmadıysa suyu çektiği yerde buradan bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Bu aletin fiyatı da çok uygun. Bu cihazın fiyatı da çok uygun. Mesela diyelim arabanızı yıkamacıda iki kez yıkatabileceğiniz bir fiyata bunu satın alabiliyorsunuz. Yanında çantası ve pek çok aksesuar da geliyor. Bunlarla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz Assur'un YouTube kanalını ya da Assur'un Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Bunların hepsinin ayrıntılı inceleme videoları var. Bu da dediğim gibi yüzde yirmi indirimle bugün özel, canlı yayına özel yüzde yirmi indirimle bu alete satın sahip olabiliyorsunuz.
Şarj süresi soranlar olmuş.
Efendim?
Şarj süresi.
Şarj süresi, yani bir bataryayla, e, çantasında iki batarya var değil mi abi bunun? Çantasında iki tane batarya var bunlardan ve bir arabayı çok rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Hatta iki arabayı da rahatlıkla yıkarsınız. Bir binek arabadan bahsediyorum elbette. E, minibüsü de bence yıkayabilir. Bu bataryalar, Assur'un bütün bataryaları, özellikle bu on pilli olanlar, e, nasıl diyeyim, uzun süre şey yapmak için, cihazları çalıştırmak için tasarlanmış. Bu pompa da aslında sabit bir hızla çalıştığından mesela taşlama makinesine taktığınızda bataryanın performansı çok fazla güç çektiği için mesela bir taşlama cihazı fark edebiliyor ki onları da yeterince uzun süre çalıştırabiliyor. Uzun süre ve güçlü bir şekilde çalıştırabiliyor ama bu on pilli bataryalar gerçekten uzun ömürlü ve taktığınız aleti nasıl diyeyim, mesela bununla en az yirmi dakika, yarım saat çalışabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada ziyaretçiler sürekli makineleri incelediği için şarj durumları, bataryaların nedir tam bilmiyorum ama dolu görünüyor gayet. Bunun en güzel yanı da size herhangi bir musluk vesaire olmasını e, gerektirmiyor. Bir kovanın, bir damacananın içine hortumun ucunu bıraktığınızda oradan suyu çekip basınçlandırıp e, yüksek basınçla nozuldan çıkarıyor. Araba, bir araba yıkamak için gayet yeterli, öyle söyleyeyim sizlere. E, başka, aman. <laughs> Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Burası çok şenlikli bir festival olduğu için doğal olarak müzikli, şarkılı, türkülü. Bu da Assur'un bir ürünü. Bunun dijital ekranı var diğer matkaplardan farklı olarak. Bakın şöyle göstereyim. Buradan şarj durumunu görebiliyorsunuz. Ayrıca dönüş yönünü görebiliyorsunuz. Şu an geri dönüyor. Şu an forward, ileri doğru dönüyor. Bu da iki kademeli. Yüksek tork için birinci vitesi var. Yüksek devir için de ikinci viteste kullanıyorsunuz. Darbeleme özelliği var. Delme özelliği var ve vidalama özelliği var. Şöyle de hemen göstereyim. yirmi beş kademeli bir tork ayarı var. on milimetre çelik mandreni var.
Çelik mandrenin avantajı bu makineyi çok daha uzun ömürlü hale getirmesi ve ucuna taktığınız, e, mandrene taktığınız uçları çok daha sağlam, stabil bir şekilde tutabilmesi. yirmi bir voltluk beş pilli bataryayla geliyor bu cihaz. Çantasında bu pillerden iki tane var. Pek çok delme ucu, vidalama ucu da çantanın içinde mevcut. Hafif, kompakt. Mobilya işlerinde, dolap kurulumlarında, evinizde duvar delerken, hafif delme ankraj işlerinde rahatlıkla kullanılabilir. Başka buradan tanıtmadığımız cihazımız var mı? Yok. Söylediğim gibi e, Koçtaş'ın web sitesinde ya da Koçtaş uygulamasında girin, Assur diye aratın. Sepete eklediğiniz her şeyde yüzde yirmi indirim var canlı yayın süresince. Hatta diyelim saat üçe kadar diyelim. üçe kadar indirim var. Ee, var mı başka göstermek istediğimiz bir şeyler?
Yani farklı farklı tüm ürün grupları var.
Tamam. Bu arada Assur farklı ürün gruplarında da artık e, karşınıza çıkıyor. Mesela bu hassas mutfak terazisi on kiloya kadar tartıyor. Küçük, saklaması kolay. Daha yüksek kapasiteli olanları da var. Şöyle göstereyim. Bu çok daha yüksek. Meyve, sebze, ne bileyim hobi işlerinde malzeme tartmak için ideal. E, bu da şar- şarjlı bir ürün galiba değil mi? Bakalım. Evet. Şarjı var. Şarjı neredeyse iki yüz üç yüz saate kadar şarjı gidiyor. Bir kere şarj ediyorsunuz bunu ve günlerce şarj oluyor. Burada dijital ekranı var. Görüyorsunuz. Dar alma özelliği var. Fiyat hesaplama özelliği var. Beni tartar mı? Beni tartmaz büyük ihtimal. Ama beni tartacak cihazları da var Assur'un. Şu an şeyde sitede var mıdır, stok var mıdır bilmiyorum ama çok daha yüksek kapasiteli kantarları, terazileri de mevcut Assur'un. Evet. Başka ne gösterelim abi?
Krikolarımız var.
Kriko. <laughs> Evet. Burada bakın krikolar var. Şişe krikolar. Burada iki tondan başlıyor. on tona kadar hidrolik şişe krikoları var Assur'un. Bunlar yeni ürünler. Yeni derken üç dört aydır varlar değil mi aslında? Yanında koluyla geliyor elbette. Kutusunda kol da var. Bununla on ton herhalde bir şeyin lastiğini, bir kamyonun lastiğini değiştirirken kullanabilirsiniz. Ayrıca şey de var. Arabalı krikolarınız da var sanırım. Değil mi Anılcan Bey?
Evet.
Evet.
Mini, mini motorlarımız mevcut.
Mini bunlardan bahsediyoruz. Çalıştırayım. Benzin var mı?
Benzinimiz yok.
Benzini yok mu? Evet. Bu küçük enişte diye adlandırdığımız model. Ee, ne diye aratabilirler abi bunu?
A S B yedi yüz dokuz
Kodunu A S R yedi yüz otuz. Bu yedi yüz dokuz.
yedi yüz dokuz.
A S R yedi yüz dokuz, yedi sıfır dokuz diye aratırsanız bunu bulabiliyorsunuz. Bu benzinli klasik bir model. Bunu da test etme fırsatım olmuştu. Kırdım galiba abi. <laughs> Evet, burada fren mekanizması var. Bir benzinli motor, ağaç kesme motoru aslına bakarsanız. Bakın burada zinciri var. Bunu da kullanmıştık. Koca koca ağaçları kolayca kesmiştik. Bence en önemli özelliği bunun ağaçta ya da çok uygun olmayan pozisyonlarda, dar yerlerde, sık ağaçlıklar içinde kesim yapmanızı kolaylaştırıyor olması. Tek elle tutabilip kesim yapabiliyorsunuz. Küçük enişte. A S R yedi yüz dokuz diye aratırsanız bu ürünü sitede bulup satın alabilirsiniz yüzde yirmi indirimle. Başka neler var? Burada bunlar da yeni sayılır. Assur'un araç lastik şişirme pompaları, küçük taşınabilir kompresörleri var. Çakmak girişinden çalışıyor. Kamyon olur, minibüs olur, otomobil olur. Bütün araç lastiklerini şişirmek için yüz elli P S I'ye kadar, on bara kadar basınç üretebiliyor. Burada feneri de var. Tabii çakmağı taktığınızda çalışıyor. Birinden feneri çalıştırabiliyorsunuz. Birinden de şu anahtarların kompresörü çalıştırıyorsunuz. Evet. Efendim? Burayı tamamladık. Buradaki her şeyi anlattım. Ee, en başta da söylediğimiz gibi bu canlı yayına özel bütün Assur ürünlerinde yüzde yirmi indirim var. Ee, ihtiyacınız olan ürünleri varsa zaten aratıp karşınıza çıkabilir. Bu ürünlerin de tek tek kodlarını zaten söylemiştik. Ee, ne diyelim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim diyelim. Var mı vaktimiz, var mı? Tamam. Setlerden bahsedelim mi abi? Bak şurada bir set var mesela. Burada da bir tırpan var minik. Bunu göstermek istiyorum. Bu minik kompakt bir tırpan, şarjlı. Şimdi tehlikeli olmasın diye takmamışlar batarya. Ben bir tane takmak istiyorum. Assur ürünlerinin güzelliklerinden bir tanesi de bataryaların birbirleriyle bütün ürünlerle uyumlu olması neredeyse. Mesela şu matkaptan varsa bu matkapın bataryasını bu alette kullanabilirsiniz ya da bununkini onda kullanabilirsiniz. Hop. Tamam. Bu da evinizin bahçesindeki çimleri kesmek için ya da kalın odunsu bitkileri kesmek için kullanabileceğiniz bir, nasıl diyeyim, tırpan. Farklı uçları var kutusunda, setinde. İki tane bataryası var, şarj aleti var. Plastik kesme uçları var, metal kesme uçları var. Ben hemen şu sete gelmek istiyorum aslında. Ee, Bu mesela bu bir dörtlü set, içinde kırıcı delici var. Kendi matkabı var, somun sıkma cihazı var ve taşlama cihazı var. üç tane bataryası ve pek çok delme vidalama ucu, e, flex vidalama ucu, kesme taşı ve lokma uçlarıyla birlikte geliyor. Yani sanırım bir atölyede, evde ihtiyaç duyulabilecek bütün, nasıl diyeyim, makineler var. üç tane bataryalı olması büyük avantaj. Ürünleri kullanırken diğer bataryaları bir yandan şarj ediyorsunuz ve kesintisiz bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Yine burada başka bir set var. Bakın. Bu daha geniş bir set. Bu kaçta? Altılı mı abi? Beşli set. Bu beşli bir set. E, diğerinden farklı olarak mesela diğerinin içinde yaklaşık dört yüz Newton metrelik bir somun sıkma cihazı var. Bunun içindeki çok daha büyük bir somun sıkma cihazı. sekiz yüz Newton metrelik. Bu ağır işlerde, büyük cıvatalarda, somunlarda, bijonlarda kullanmak için. Burada kocaman bir yine budama testeresi var. Budama test ee, birazdan şey yapalım, <laughs> yardımcı olalım sizlere. Bu da böyle yirmi santimetre pala uzunluğu var. Az önce gösterdiğimiz cihaza benzer. Üzerinde pil durumunu gösteren bir dijital gösterge var. Otomatik yağlama özellikle buradan yağını koyabiliyorsunuz. Buna budama testeresi diyoruz ama yani yakacak odununuzu vesaireyi de bununla kesmeniz mümkün. Burada uygun bir E ile elbette zincir baklalarını da bileyebiliyorsunuz. Çıkaralım. Ee, başka bir taşlama cihazı var. Şöyle göstereyim, kuramayacağım ama çok ergonomik. üç kademeli devir ayarı var. Tetiği burada. Bununla da taşlama ve kesme işlerinizi yapabiliyorsunuz. Şu an çalıştıramayacağım. İçinde başka ne var? Bir tane matkap var. Ve bir de şu kırıcı delici var. Duvar delmek, bir şeyleri kırmak için kullanabileceğiniz gerçekten hafif ve kullanışlı bir cihaz. Bu da kompakt matkap. Az önce göstermiştim bir tane e, kırmızı. yüz otuz üçtü galiba değil mi? A S L yüz otuz üç. Onun bu setteki versiyonu. bin yedi yüz devirli, güçlü iki vitesli. Darbeli delme modu da var ama setin içinde zaten bir de kırıcı olduğu için darbeli modunu çok fazla kullanmazsınız diye düşünüyorum. Ayrıca pek çok delme ucu var. Efendim? İndirim oranı. Bu canlı yayına özel bütün Assur ürünlerinde yüzde yirmi indirim var. Bu da o yüzde yirmi indirimli ürünlerden biri. Pek çok aksesuarı var. Onlarca farklı aksesuarı var. Somun sıkma cihazıyla kullanabileceğiniz e, lokma başlıkları var. Kendinden merkezli ahşap delme uçları, trapez vidalar için yine küçük lokma uçları.
Kırıcıyla kullanmanız için böyle elmas uçlu şeyler, S D S başlıklı. Yaprak uçlar içinde yok yok. Kesme diski bile var içinde. Evet. Ah.
Ne şekilde alınabildiğini soranlar var.
Efendim?
Ne şekilde alınabildiğini soranlar var.
Ne şekilde? Tabii şu, satın alma opsiyonları olarak mı? Tabii ki şu an Koçtaş'ın web sitesine girip ya da Koçtaş uygulamasından girip Assur diye aratın. Assur diye arattığınızda oradan sepetinize eklediğiniz ürünler zaten otomatikman yüzde yirmi ola-, yüzde yirmi indirimli olarak satın alabiliyorsunuz. Mesela böyle bir akülü üfleme cihazı var yine Assur'un. Bunun cihazında da bu toz torbası şöyle çıkaralım. Bunun çantasında da iki tane böyle batar şeyi var, bataryası var. Çeşitli üfleme uçları var. Bunu süpürge olarak da kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz buradan evet hava çekiyor. Başka? Blower, üfleyici. Gayet güçlü. Efendim?
Normal fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı ne kadar abi normalde? Beyefendiye yanıt verelim. İzleyicilerimiz de merak etmiş olabilirler.
Hemen fiyatını kontrol edelim.
Tamam, hemen bir fiyatı kontrol ediyoruz. Ama yüzde yirmi indirimli olduğunu hemen söyleyelim. Bunu da buraya koyalım. Bu arada şu bataryadan bahsetmek istiyorum. Bu batarya ile gelen cihazları var Assur'un. Özellikle somun sıkma cihazları var. Hemen bir tanesini göstereyim. Bunlar on beş pilli. Bir dakika.
bin dört yüz lira geliyor.
bin dört yüz liraya geliyormuş az önceki üfleyici. Bakın bu bir inç ağır işler için tasarlanmış. bir inç kare soketi var. bir inç kare soket e, lokma başlıklarıyla uyumlu. on beş pilli bataryasıyla be-, birlikte ne kadar bin üç yüz elli Newton metre tork üretebiliyor. Bunu da sökemeyeceğiniz herhangi bir bijon ya da cıvata ya da somun yok. Öyle söyleyeyim. Bu on beş piller hem çok daha uzun süre gidiyor hem daha fazla amper ürettikleri için cihaza çok daha yüksek güç verebiliyorlar. Assur'un pek çok cihazı fırçasız motorlu. Fırçasız motorlu olması hem daha güçlü olmalarını sağlıyor hem dayanıklı olmalarını sağlıyor. Çünkü fırçasız motorlar eski klasik bakır sargılı motorlara göre çok daha uzun ömürlü, sürtünme olmadığı için, sürtünme minimum olduğu için diğerlerine göre kömür olmadığı için bakım dertleri daha az, yanma dertleri daha az çok zorlama durumunda. Evet, burada bahsettiğimiz bütün cihazları Koçtaş'ın web sitesinde koçtaş nokta com nokta tr'de ya da Koçtaş'ın uygulamasında yüzde yirmi indirimli olarak satın alabiliyorsunuz. Bence kaçırmayın. İndirim saat on beşe kadar devam edecek.
Tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza da bu indirimi haber verin bence. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Canlı yayını burada bitiriyorum. Ee, burası da sanırım beşe kadar devam ediyor galiba festival. altıya kadar. Yakınsanız Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde Koçtaş'ın Usta Festivali e, altıya kadar devam ediyor. İstanbul'da Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.